Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu şekilde nar çiçeği gibi biraz daha farklı görünüyor e, telefondan, kameradan. Nar çiçeğine yakın bir e, kırmızı yazmaya yapabileceğiniz bir oya modelini anlatmaya çalışacağım. E, polyester ipliklerle çalışıyorum. Bugün yine e, daha rahat buluyorsunuz diye düşünüyorum bu iplikleri. Bunlarla bir model çalışacağım. İlk önce zürafamı yazmanın tersinden attım arkadaşlar. Daha sonra düzüne dönüyoruz ve e, burada görmüş olduğunuz araların yapılışını anlatacağım öncelikle. Ve çimen diye tabir edebileceğimiz kısımların yapılışını anlatacağım. E, yeşil iplikle yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üç altı tane yapmışım ben. Bir tane daha yapıyorum buraya. İğnemi batırıyorum. Üstten ve alttan geçirerek zürafamı oluşturuyorum. Daha sonra aynı şekilde çalışarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözeme yapmış oluyorum. Sonra bir tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra bu son yaptığım zürafanın içine ipimi getiriyorum ve sağa doğru çekiyorum. Pırpırlarımı alttaki zürafanın içine, geriye geldiğim ipe değil, alttaki zürafanın içine yapıyorum. Düzeltiyorum, boyunu ayarlıyorum. Elimle tutarak yerleştiriyorum. Daha sonra aynı şekilde zürafamın boyunu ayarlıyorum. Elimle tutarak yerleştiriyorum. Baş parmağımla işaret parmağımın arasında tutarak yerleştiriyorum. Üçüncü zürafamı da yapıyorum buraya. Yerleştiriyorum. Bu şekilde yaptığınızda pırpırlarınız dönmez arkadaşlar. Daha sonra yandaki zürafanın içine ipimi uzatarak iniyorum. Yine parmağımla tutarak düğümümü yerleştiriyorum. Şimdi dört tane zürafa yapıyorum buraya. Bir, iki, üç ve dört. Bu arası için yapılan kısım. Şimdi tekrar dalı için dört, üç, iki e, oturtulan çiçeğin oturtulan yeri için dört tane zürafa yapıyorum. Sonra üç ve iki şeklinde eksilteceğim. Şimdi dördüncü ya da birinci diyebileceğim zürafaya geriye geliyorum. İçine yana geçerek eksiltme işlemi yapıyorum. üç tane zürafam kalacak. Daha sonra iki tane zürafam kalıyor. Evet, bu şekilde. Şimdi iki tane zürafam kaldı burada. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Birinci zürafamın içine yine beş tane pırpır çalışıyorum. Biraz daha uzun olsun deminkilerden. Evet, çok da uzun yapmayın. Düzgün durmuyor o zaman da. Yaprak oluşturacağım şimdi buraya. Bunu isterseniz siz iki, üç, dört, beş şeklinde de yapabilirsiniz gözemeli ilmekle. Ben beş tane pırpır yapacağım. Tabi bu daha kolaydır diğerine nazaran. Sadece pırpırı yapmak belki zor gelebilir. beş tane pırpırımı yaptım. İpimi geriye getiriyorum. Ve ilk baştaki pırpırıma tekrar ipimi uzatıyorum. Yani gözeme yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi buraya pırpır yapıyorum bir tane. Gözemeli ilmek şeklinde eksilteceğim. Biraz önce aşağıda dört, üç, ikide yaptığım gibi. Aynı şekilde çalışacağım burasında. Evet, bu şekilde baştakine de battığımda dört tane zürafam oluyor arkadaşlar burada. Sonra baştaki zürafayı ipimi geriye getiriyorum. Yine pırpırımı yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Kenarda pırpır yaparak eksiltme işlemini yapmış oluyorum arkadaşlar. Tek tarafında pırpır yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zürafam kaldı. Onun içine de geriye geliyorum. Pırpırımı yapıyorum. Ve yaprağımı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Daha sonra tam dibine iniyorum yaprağımın. İpimi uzatarak, hafif de arkaya yatırarak. Daha sonra arada bir tane zürafam vardı. Onun atlayıp alttaki zürafaya geçiyorum. Daha sonra alttakine geçip en son en alttakine iniyorum ve çiçeğimin kenarını yaparak devam ediyorum. Dört tane zürafa yapıp çimenlerime devam edeceğim arkadaşlar. üç, dört tane zürafadan sonra yine burada görmüş olduğunuz çimenleri çalışmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimi aldım ve demin atladığım yer alttaki ilmeğe batarak yapıyorum. İpimi bağladım. Daha sonra buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç tane. Şimdi üç tane zürafamı yaptım buraya. Sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yapmış oldum yine. Kenarlarda arttırıyorum. Baştaki ve sondaki ilmeklerde. Aynı yere batarak arttırdım. Sonra ortadaki ilmeğime geçiyorum. Normal bir tane zürafa yapıyorum. Sonra en son ilmeğime geçiyorum. Yine normal zürafamı yapıyorum ve arttırıyorum. dört tane zürafam oluyor. Bu şekilde arttırarak yedi tane zürafa olana kadar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altı tane zürafam oldu. Daha sonra en son sırama başlıyorum ve başta arttırıyorum.
Nasıl yaptığımızı, yaptığımı görmeniz için bu sırayı çalışmak istiyorum. Evet. Çok sıkıyoruz düğümümüzü. Bu şekilde yaparak yedi tane zürafamızı oluşturuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı tamamladık. Şimdi ben mavi ip uygun olur diye düşündüm bu rengin üzerine. Oraya ipimizi bağlıyoruz. İlk baştaki zürafama ipimi bağlıyorum. Sonra bir tane pırpır yapıyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. İlk sıra biraz zor olabilir. Gerçi bir içine bir her zaman zordur. Evet, bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Daha sonra yine bir tane pırpır yapıyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Zürafalarınızı küçük yapmaya çalışın. Bu oyanın düzgün olması için, güzel durması için. Evet. Daha sonra yine aynı işlemi tekrar ediyorum. on iki sıra yapacağım bu şekilde. Ondan sonra on üçüncü de farklı yapacağım. Bu şekilde on iki tane pırpırınız olana kadar bu işlemi devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi on iki tane pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar geriye geliyorum. Sadece pırpır yapıyorum bu sefer, zürafa yapmıyorum.
Pırpırımı yaptım. Alttaki zürafanın içine ipimi geçiriyorum ve düğüm atmıyorum. Yine buradaki zürafam var ya, onun içine batarak bir tane düğüm yapıyorum buraya. Ondan sonra ipimi kesiyorum. Bu şekilde eklemiş oluyorum kenarında arkadaşlar. Şimdi ortasının pırpırını yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya pırpır yapmak için oyamı yatırıyorum. En ortadaki ilmeğimi, ipimi bağlıyorum. Üç tane pırpır yapacağım buraya şimdi. Bir, iki ve üç. Daha sonra iplerimi keserek temizliyorum arkadaşlar buradan. Tamam. Bu şekilde modelimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane de nar çiçeğinin açığı gibi iple çalışıyoruz. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız.